Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kızartma alabalık ve fırında patates yapacağım. Öncelikle ben bir miktar patates aldım. Güzelce soydum, yıkadım ve bunları büyük büyük doğrayacağım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Yani şu şekilde büyük büyük güzelce bunları baharat, baharatlayacağım. Ondan sonra fırında güzelce pişireceğiz inşallah. Ve şimdi doğradıktan sonra yarım saat kadar, bir saat kadar da suda bekleteceğim. Yani şu şekilde arkadaşlar büyük büyük dilim olsun, korkmayın. Ee, bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, patateslerimi suda beklettim ve şimdi büyük bir kabıma aldım. Ee, ben yaklaşık yedi sekiz adet patates kullanıyorum. Siz de ona göre diğer malzemelerini ona göre ayarlama yaparsınız. İçine biraz sıvı yağ katıyorum. Çok olma, çok da olmasın. Şöyle, yoksa güzel güzel kızarmaz. Ve içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir yemek kaşığı dolusu kekik. Şöyle güzelce döktüm. Şimdi güzelce harmanlıyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki yağ az gelirse biraz da ekleme yapabilirsiniz. Ben bugün yine çekimi kendim yapıyorum. Kameramanım yok bugün. Onun için biraz gecikmeli oluyor. Şöyle elim falan ortada gözükebiliyor. Ben bunu birazdan tepsiye alacağım. O zaman tekrar görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, ben bir normal fırın tepsisinde yapacağım. Şu anda koydum. E, pişirme süresi tahminim otuz beş kırk dakika. E, tabii ki bu fırından her zaman söylüyorum. Bu fırından fırına da değişiklik gösterebilir. Yani piştikten, pişinceye kadar siz de e, pişirin fırında. Üstü böyle güzelce kızarsın. Ve birazdan da balık yapımıma geçeceğim. O zaman tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar, ben şu anda bir tavama az biraz e, yağ koydum ısınması için. E, ben bugün bir şey kullanacağım. Hamsi tavası, üstü kapaklı olanlardan, etrafı sıçramaması için. O ısınıncaya kadar ben de bir e, kabıma mısır unu aldım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Böyle güzelce harmanlayalım bunu. Yağımız ısınıncaya kadar. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane alıyorum ben. Temizlettirdim ben. Sadece fileto şeklinde gibi oldu. Şöyle güzelce batıralım. İki taraflı güzel, güzelce ve unutmayalım ki fazla ununu serpiştirelim. Yani üzerinde fazla un kalmasın. Yoksa yağın içerisinde yanacaktır. Şöyle yeterince aldıktan sonra şöyle hafifçe bir silkeleyelim. Ve unutmayın ki çok önemli bu. İlk önce deri tarafını kızartıyoruz ki e, üzerindeki et dağılmasın. Tamam, tavamız da hazır, ısınmış. Şu şekilde arkadaşlar. Hadi şöyle koyuyoruz. Ve üzerini kapatıyorum. Ve çevirme esnasına yaklaşınca tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda bir müddet pişirdim balığımı ve güzelce siz de gördüğünüz gibi altı güzelce kızardıktan sonra şöyle çevireceğim. Ve bu esnada arkadaşlar ufak bir püf nokta, bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyin. Bu ete güzel bir lezzet verecektir. Şöyle çabukça erisin. Evet, evet arkadaşlar, ben bütün balıklarımı kızarttıktan sonra servis tabağımda buluşmak üzere. Arkadaşlar, ufak bir püf nokta unuttum söylemeye. Balıklarımız şimdi iki tarafta kızardığı zaman aldığımız yere her katına mutlaka kağıt havlu koyalım ki güzelce fazlalık gelen yağını emsin ve bize de dokunmasın. Evet arkadaşlar, balıklarımız çok güzelce kızardı görebildiğiniz gibi. Ve yanında da patatesler ve üstüne bir tane biber süs oldu. Ve yanında da güzelce bir salata. Benden bugünlük bu kadar. Herkese afiyet olsun.